Herkese selam arkadaşlar. Bir ana boss kesimiyle birlikteyiz. Bu biraz eğlenceli bir boss aslında. Yani bilirseniz eğlenceli. Yoksa çok uğraştırıyor. 4 maymun. Maymunları tek tek haritada bulup şuraya geldiğimiz zaman bizi farklı bir haritaya ışınlayacak. Orada bulup keseceğiz. Aslında siz bu maymunları biliyorsunuz. Herkes biliyor. 3 maymun. Görmedim, duymadım, konuşmadım. Aslında 4 maymun bir Japon efsanesi. 4 maymun dördüncü maymun görünmez olduğu için unutulur hep. 3 maymun konuşulur o yüzden görmedim, duymadım, konuşmadım. İngilizce çevirisi biraz yanlıştır. Şöyle bir çeviri var. Görme, hani başın belaya girmesini istemiyorsan, kötü şeyler oluyorsa görme, duyma, konuşma. Başın belaya girmez. Aslında yanlış. Japonca'da bu maymunlar bilge maymun olarak betimleniyor. Bilge maymun çünkü kötüyü konuşmaz, kötüyü görmez, kötüyü duymaz, kötüyü söylemez. Şimdi mor maymun, evet. Kötüyü görmeyen maymunumuz ismi Mizaru. Kötülüğü görme. Turuncu maymun Kikazaru. Kötüyü konuşma. Yeşil maymun kötüyü duyma. Iwazaru. Ve görünmez olan 5. maymunsa kötülük yapma. İsmini şu an hatırlamıyorum. Shizaru falan olsa gerek, emin değilim. Yani kesin değil onun. Şimdi maymunları tek tek bulacağız. Bakın kızılı gördünüz. Şimdi maymunları avlamaya başlarken bu haritada hepsini tek tek avlayacağız. Bizden kaçacaklar. Hepsini yakalamanın püf noktaları var. İlk olarak mutlaka şu yapıştırıcı maddeyi kullanın. Çünkü siz maymunları ararken sizin üstünüze hayalet maymunlar saldıracak. Bu hayalet maymunlar öldürdüğü zaman dehşet saldırısı, dehşet biriktiriyor sizde. Dehşeti biriktiği zaman, alttaki çubuk dolduğu zaman ölüyorsunuz. O yüzden altta şöyle bir yapıştırıcı madde var. Şimdi ilk maymundan başlayalım. Kaçacak şimdi. Şuraya gelmiş olsa gerek. Heh, gördüğünüz gibi bakın. Heh, buldum. Beyaz maymun. Öldürdük beyaz maymunu. Beyaz maymun şu haritada çıkacak. Şimdi diğer maymunlara bakın, kaçacak şimdi. Kırmızı maymun bizi gördüğü zaman bağırıyor. Diğer maymunları kaçmasına sebep oluyor. Biz şuradan bakın şu yeşil maymunun peşinden gidiyoruz. Hemen orta ağaca geldikten sonra. Yeşil maymunun çok iyi bir duyma duyusu var. Bakın şurada. Onu da şöyle alıyorsunuz. Çanın yanına geliyorsunuz. Çanı çalıyorsunuz. Çalar çalmaz hemen şuraya F hızlı bir şekilde Öldürdünüz. Yeşil maymun da bu şekilde gidiyor. Duyma duyusu çok kuvvetli olduğu için çanı çaldığınızda sersemliyor. Şimdi diğer maymun, kızıl maymunumuz avlayacağımız. Evet, şurada. Zıplayacak şuraya. Bakın şunlar. Burada değil. Kızıl maymunun peşinden koşacaktık. Şunları. Bakın altta dehşet birikiyor, gördünüz mü? Ve bunun sonu yok yani. Şunu öldürdüğünüz zaman gidiyor diye bir kaide yok. Şurada bakın izleri gördüm. Alev izlerini takip ediyorum. Yakaladım. Tamam. Bu da düştü. Şimdi mor maymun şöyle yakalanıyor. Mor maymunun duyma yetisi çok zayıf ama görme yetisi kuvvetli. Bu arada şey sanılıyor. Mor maymunu ilk öldürdüğün zaman şu hayaletler gelmiyor. Hayır. Bu hayalet maymunlar her zaman geliyor. Haritanın gönderdiği şey. Şimdi mor maymunu buraya geldiğin zaman kaçıyor. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Bakın buraya geldim ya. Şu kapıyı açıyorum. Yoksa doldu be. Kapı açılırken hasar vuramıyorlar. Souls oyunlarının en sevdiğim yanı. Kapıyı açtınız. İçeri kar dolacak. Şimdi mor maymunu kovalayın. Tekrar buraya gelmesini sağlayacağız. Hemen izlerini takip ediyorum. Bakın. Zıpladı. Şuraya doğru süreyim. Şuraya doğru koşsun. Beni bekliyor. Şuraya girmesini istiyorum tekrardan. Bakın oraya doğru sürüyorum. Heh. Atladı.
Heh. Şu kapıyı açtığınız zaman içeriye yayılan rüzgardan, kardan, soğuktan dolayı sizi fark edemiyor. 4 maymun öldürüyorsunuz. Senpou Tapınağı'nda bu şekilde. Dediğim gibi hepsini nasıl öldüreceğinizi bilirseniz çok uğraştırmıyor. Ama evet, burada öldürdüğünüz maymunları da görüyoruz ama bilmediğiniz zaman çok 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 uğraştırıyor. Haritada dönüp dolaşıyorsunuz. Hayaletler sürekli baskı yapıyor. Maymunları yakalayamıyorsunuz. Şimdi 4 maymun öldürdüğümüz zaman bizi ilahi çocuğa gönderecek. Oradan kılıcımızı alacağız. Yeni bir ninjutsu verdi. En sevdiğim kukla ninjutsusu. Onu çok güzel. Heykeltıraşımızı açalım. Heykeltıraşın figürünü açtık. Varisle konuşalım. Hemen kutsal kılıcımızı aldık. Ölümcül kılıç bizde. Artık sırtımızda ölümcül kılıç var. Sekiro'nun belki de en sevmediğim yanı, yani tek sevmediğim yanı diyebiliriz. Kılıcı değiştiremiyoruz. Yani farklı kılıçlar kullanamıyoruz. Diğer Souls oyunlarındaki gibi itemlerimizi değiştiremiyoruz. Şu ölümcül kılıcı aldığımız zaman ilk seferinde ben çok mutlu olmuştum. İşte yeni bir kılıç falan geldi, onu kullanacağız diye. Hayır, onu sadece özel hamle olarak kullanabiliyoruz. Çok kullanamıyoruz. 4 maymunu da bu şekilde öldürüyoruz işte. Umarım yardımcı olmuşumdur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Little baby, don't you cry, everything's gonna be alright. Stiffen that up bullet pump, little lady. I told ya, that ain't to hold ya. Through the